Mersin'de az bilinen o kadar çok şey var ki. Bugün bu tepenin tam dokuz bin yıl öncesini biliyoruz. dokuz bin yıl önce çiftçiler tarafından kurulmuş ilk yerleşim yeri. Bugün için burası dünyanın arkeolojik olarak kanıtlanabilen tarımın yapıldığı ilk yer. Hatta Akdeniz'in tarım ticareti burada hayat buluyor. Burası Yumuktepe. Bu tepe Mersin'de, bizim şehrimizde. Gerçek.